Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün sizlere grafik ayarlarımı göstereceğim. Oyun içerisinden kendi elimle ayarladım. Yani manuel ayarlarımı göstereceğim. Herkes soruyordu bu grafikleri nasıl ayarladım böyle daha akıcı gözüküyor senin yayınında diye. Onları göstereyim sırasıyla. Siz de kendi ayarlarınızı ona göre yaparsınız, denersiniz. Benim ekran kartım 1060, işlemcim i7 7700K, 16 GB da RAM'im var. Evet, ayarlarımı açıyorum arkadaşlar. Video ayarlarıma geldim. Screen, Windowed Full Screen'de. Rahat alt tab yapıp işte yan ekrana geçebilmem için. Sharpness 0.5, Motion Blur 0.0'da. Profilim High'da. Arkasından Screen Percentage bölümü 87'de. Bir altındakini Low'a çekmişim. Alttaki Texture Quality Epic'te, Shadow Quality Epic'te, Anti-Aliasing Epic'te arkadaşlar. Alttaki Foliage Density diye bir bölüm var. Söyleyememiş olabilirim, telaffuz edememiş olabilirim. Bu Low'da, Effect Quality Low'da. Arkasından FPS limitimi 120'ye çekmişim. Geriye kalan her şey kapalı ve kalabalıkta performans modunu aktif etmesi için otomatik performans modunu aktif hale getirmişim. APM deniliyor buna. Bir de oyunda mesela PK esnasında, PvP esnasında ekranım yakınlaşmasın etmesin istiyorsam burada gameplay'e gelip kamerayı Y-lock yapıp save'lediğinizde sağ tuşla sağa sola çevirdiğinizde karakterinize yaklaşmaz. Bayırlardan falan çıkarken de home tuşu, end tuşunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı yukarı bakabilmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.